Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size üzüleceğiniz bir haber vereceğim. Bizim 3. bölümü izleyenler Minecraft'ın bizim tipsiz bir köpeğimiz vardı. Tipsiz koymuştuk adını. Köpeğimiz zombiler tarafından öldürüldü. Bugün onun için bir mezar hazırlayacağız.
Konuşmuyorum bakalım. Bekle.
Ben bunları ayarladım. Yerini köpeğimin mezarı burası.
Abi çok uzak kaldım ya.
Çok üzgünüm arkadaşlar. Ben video dışı bir baktım. Kedicik. Belki benim tipsizim seninle arkadaş olacaktı ha? Ah, arkadaşlar gerçekten kendi köpeğim gibi üzüldüm. Tipsiz.
Orada bir şey verdiler. Bakalım arkadaşlar
Tipsiz. 2022 boşluk, hatta alta geç.
ya Apollo olabilir.
2022. Ölüm tarihiyle doğum tarihi aynı.
Abi şey gördün mü sen? Birisi geldi kesti, vente atladı orada. Girdi bize biliyorum. Ha Apollo. Apollo.
Nasıl ya?
Ya zaten
Bunun içine et atacağım. Köpeğimin en sevdiği
bir yaptı ve
pişmiş bir et.
Nereden geldin? En son ben daha Ümidi
Ti. Çok üzgünüm be.
Kanka yani
Bundan sonra onu sevdiğim kadar seveceğim bir kedim, köpeğim olmayacak.
Beraber şeye doğru, Ahmet Reis'le ben bir tarafa gittim. Abi Vente hangi Vente? Senin yanındaki Vente mi atladı?
Abi pişsin.
Kesmiş ben.
Etimizi pişiriyoruz. Pişmiş et koyacağım.
Görevinde beraber Apollo
Çok üzüldüm be. Çok üzüldüm be.
Ama ben
Pişmiş koyun et.
Apollo bitti, Apollo bitti.
Bunu çok seviyordu.
Herkese selam.
Savunma yapsaydın ya. Öyle bir
Bunu da koyayım. 2 et. Benim köpeğim için yeterli. Çok üzgünüm be.
Gençler, bunu konuşalım ya.
Attım.
Konuşalım, hadi bakalım.
İçeride. Gömüyoruz.
Güzelce yapıştırıyoruz. Beyaz
Ona çiçek dikeceğim. Gidip çiçek toplayalım. Bu bölümde normalde ev için şey toplayacaktık. Odun. Ama diğer bölüm toplamak zorundayız. Çünkü bu bölüm üzgünlüğümüzü paylaşacağız.
O zaten 5 kişi
Çok üzgünüm be.
Ahmet Reis kesti.
Nerede oldu beyler?
Gerçekten de çok üzgünüm. Bunun yanlarına da taş ekleyeceğim.
Görmedin mi zaten?
Yoksa bazı kişiler mezarına basabilir.
AB'de vardı orada gitmişler.
Çok üzgünüm.
Biz arasında kaldı büyük ihtimalle keser.
Zaten
Ben şunu söyleyeyim, troll yapıyor büyük ihtimalle.
Allah'ım.
kimler vardı?
Çok ya, ben köpeğimi seviyordum ya. Hayır.
O kalabalıkta kim vardı Ahmet Reis?
Ben geldim.
Buradan et al bunları.
Dur şunu söyleyeceğim.
Şunu odun olarak koy ve buraya taş.
Dışarıdan bakan kim vardı elektriğe? Ahmet Reis sen miydin?
Ben dışarıdan sonradan geldim aynen. Dışarıdayız bu arada.
Taşımı alayım.
Görmedin keseni. Yani
Ya iç olduğumuz için direkt düşüyor yani. İç içe
Hareket ediyor. Hiç mi hareket etmedin? Beyler Ahmet Reis, Emrecan Abi niye bizi sen şimdi şey yapıyorsun?
Çok üzgünüm be. Çok üzgünüm be.
Elektrikteydiniz. Elektrikteydiniz.
Çok üzgünüm köpeğim be.
Ama bak kim o yaptı? Apollo'yla Tamer. Beyler Apollo'yla Tamer çok riskli.
Ahmet Reis'in görmemesi imkansız.
Ama Tamer sen ilk turda durup dururken atma.
İç içesiniz. İç içesiniz nasıl?
Ya adam Öyle mi? İnşallah. Okey.
Aga be. Çok üzgünüm arkadaşlar. Alt.
Arkadaşlar onlar çok şüpheliler. Tamer ve Apollo çok şüpheli. Bence Emrecan değil.
Yetmedi mi? Yetmedi mi? Yetmedi mi be? Arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Kedicik. Gel kediciğim. Belki benim köpeğim seninle arkadaş olacaktı. Gel. Sizin yerine tutmaz ama belki bu kedilerden bir tanesini alırız. Bu arada şunları şuraya koyalım, unutmayacağım, bekleyin. Onun bir de anıt olarak oraya bir ağaç koydum. O ağaç için o ağacı büyütmek için
Tamer abi. Tamer abi.
birazcık kemik tozu alıp bırakacağım.
Tamer abi. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? O 3 saniye kala Tamer abi oradaydı. Bizim geldiğimizi bilecekti. Tam o sırada yaptı o şeyi. O yüzden Tamer abi diyorum.
Ben olmasam, ben açmasam oyun zaten bitmişti.
Yani bastı zaten abi zaten.
Tamer ben durdurdum. Şurada bir dakika şunu söyleyeyim ben.
Şunları
Biraz ikiniz aşağıdaki görevi açmaya gittiniz, yanınıza geldim. İki kere girdim çıktım. Ahmet Reis bir kere doğru muyum?
Gayet doğru.
Tamam. Sizi gördükten sonra öbür tarafa ucu ucuna yetiştim. Ben açtım ve sayende oyunu kaybettim.
Şimdi
Dur ben bir şey söyleyeyim. Beyler ben bir şey söyleyebilir miyim?
ya Emre abi senin söylemen görmen çok
Son anda açtım. Ben açtım zaten.
çok üzgünüm be.
İstiyordum bence.
Çok çok üzgünüm hem de.
Kart çekme yeni kart.
Biz gelmeseydik açmayacaktık.
Kart çekme. Son anda yetiştim. Siz geldiniz değil siz.
Hayır ben oradaydım.
Aynen.
Ya bir şey soracağım.
Orada iyi de 15 saniye var.
Beyler kart çekme yerindekini ben kapattım. Yukarıdaki... Tamer sen orada başında. Sabotajdan kazanmak olmaz. Bir de bir şey söyleyeceğim. O eli Evet, Efort'u öldürmüşler.
Abi Abi kazanacağız yani.
Ağacımız büyümüş.
Bu kadar olmaz.
Tamer sen katilsin.
Ne oluyor ya?
Tamam ben
Bu ağacı keseceğim.
Bak sen orada niye durdurmadın biri gelir diye ben geçtim.
Bu ağaç onun anıtı.
Yalnız Ben durdurdum.
Ama kesmek zorundayım.
Efortuzu reportlamadınız değil mi?
Bunu onun adına diktiğim için.
Aydın atacağım ben size. Oha.
Şifre gel, şifreyi söyleyin.
Emrecan 97 039. 97 039.
Kaç yazıyordu orada?
Abi 3 yazıyordu.
97 039.
Bayağı ben olayı söyleyeyim mi Ali abi?
Ahmet'e bak
Aynen.
Allah'ım çok üzgünüm be.
Tamer ilk defa bir win alamadı.
Çok güzel yaptı.
Tamer ilk defa bir win alamadı.
O görevi yapmayacaktı. O görevi yapmayacaktı.
Ben açtım ya. Size gösteririm de.
Tamer bir de seni asalım ya. Bu kadar
Hayır.
Tamer abi açtı harbiden doğru.
var.
Tamer abi açtı.
Bak bak bak.
Ona bir şey demiyorum. Tamer abi açtı ama.
Keşke açmasaydım da kaybetseydik.
Oha. Tamer sen katilsin.
Ama Tamer abi de böyle kötü hatalar yapmaz eminim.
Arkadaşlar kesin Tamer, ben ondan şüpheleniyorum. Emrecan konuşuyor.
Arkadaşlar köpeğimizin mezarı.
Neyse ben bu görevi de yaptım.
Bunu asla ama asla unutmayacağım.
Yap yap bitmiyor ne görevmiş be. Yap yap bitmiyor be.
Etrafındaki ağaç parçacıklarını da temizledikten sonra bu videoyu da kapatalım.
Haydi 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 Abdülcan.
Üzüleceğimiz bir video oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar kameradan bakarak oynanıyorsa bilin ki Tamer.
Çok üzgünüm be. Tipsiz
Hadi.
seni her zaman anacağız. Senin adına bir çiçek daha ekiyorum.
Ölmediler kanka.
Gidip benim canım köpeğim için birazcık daha çiçek toplayacağım.
Evet beyler. Emrecan ölmüş. Hasan abi şimdi elektrik odasına gittin sen devam yürüdün ya.
Evet.
Ben yukarı çıktım, orada Emrecan Vent'in yanında ölü bir şekilde yatıyordu.
Dur. Neredeydi ölüsü?
Tam Vent'in yanında abi, üst tarafta.
Abi çok üzüldüm ya.
Ya bence Tamer'i de asalım.
Gel gel gizli geç.
Tamer'i de asalım çünkü katil yalnız kalsın.
Benim canım köpeğim öldü.
Okey. Biraz hadi hadi gel.
Köpeğim öldü.
Oğlum açtım açtım.
Bu nasıl bir şey?
Bu arada beyler.
Çok acılı bir şey arkadaşlar.
Benten oradan Benten bir yerden çıksa Medbay'ın oradan mı çıkıyor?
Çünkü
Kamera odasına çıkıyor.
Oradan çıksa olur.
Kameradan da çıkabilir.
çok üzgünüm be.
Aa, kamera da oradan. Abi çok fazla kamera var ya.
Apollo sen ne yapıyorsun?
Kamerada ben varım. Ben sadece Laz Fatih Bey ve Ahmet Reis'in olmadığına eminim.
Hayır ya.
Ya Tamer de Öyle.
Kamera.
Ben güzel oldu. Abi ne adam ya.
Ama tam öylesine öylesine bir dedim bakalım.
Miydi? Ben değilim. Muhtemelen sensin. Hep söylüyorum ama.
Bak yine asılmadı ya. Allah'ım.
Abi Ben skip verdim.
Çıldıracağım.
Ümit sen niye Taner'in bu kadar Ümit sen Taner'in bu kadar asılmasını niye
Lan olayından belli ya.
Boşluklara da bunları as.
Şey olayından belli.
Ümidi.
Seni keserken yakalayacağım ben. Tamam beyler bak Tamer abi oraya bak.
Çok üzgünüm be. Çok üzgünüm canım köpeğim.
Beraberlik abi. Ya hadi ya.
Tipsiz.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Senin anıtının başına bir de
Böyle Tamer başlatmış.
değerli bir blok koyacağım. Sen benim en değerli köpeğim olduğun için.
Gel gel dayı, dayı beraber gel dayı. Gel kusura bakma. Beni kesecekler.
Bir blok. Bir tane bakır bloğu. Senin. Bu senin nasıl bir köpek, nasıl bir köpek olduğunu anlatıyor.
Kesiyorum ya. Bizim takım arkadaşları nerede ya?
Çok üzgünüm be köpeğim.
Gelip beni burada öldürecekler işte.
Çok üzgünüm. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Köpeğimiz öldü. Yapacak bir şey yok. Tipsiz öldü.
Tamer burada bekliyor.
Diğer bölüm blok odun yapacaktık bu bölüm ama üzüldüğümüz için diğer bölüme bırakıyoruz odunları.
Arkadaşlar bakalım kim çıkacak, kim
Yani öyle diyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar alamıyorlar.
Bye bye.
Şaka gibi.